Herkese merhaba. Bugün My Town konusunu işleyeceğiz. Yalnız bu videoyu izlemeden önce kanalımızdaki mekanlar videosunu izlerseniz bu videoyu daha iyi anlamış olursunuz. Hadi başlayalım. Önce prepositions of place, yer edatlarını anlatmak istiyorum. İlk olarak in, içinde, on, üstünde, under, altında, in front of, önünde, behind, arkasında, next to, bitişiğinde, near, yanında, between, arasında, opposite, karşısında ve around, etrafında. Şimdi bunlarla cümleler kuralım. Herhangi bir nesnenin ya da birinin nerede olduğunu nasıl sorardık? Where. Where, nerede demekti. Şimdi bu konuyu mekanlarla birleştirerek cümleler kuralım. Where is the supermarket? Market nerede? The supermarket is opposite the cafe. Market kafenin karşısında. Where is the school? Okul nerede? The school is behind the bank. Okul bankanın arkasında. Where is the cafe? Kafe nerede? The cafe is in the park. Kafe parkın içinde. Where is the police station? Karakol nerede? The police station is under the cinema. Karakol sinemanın altında. Where is the pharmacy? Eczane nerede? The pharmacy is near the stationery. Eczane kırtasiyenin yanında. Where is the shopping mall? Alışveriş merkezi nerede? The shopping mall is opposite the post office. Alışveriş merkezi postanenin karşısında. Bu şekilde herhangi bir yerin nerede olduğunu sorduk ve cevapladık. Şimdi directions, yani yönleri öğrenelim. Biri size yol tarifi sordu. Nasıl tarif edersiniz onları öğrenelim. İlk olarak go straight ahead. Dümdüz git. Go straight ahead. Turn right. Sağa dön. Turn right. Turn left. Sola dön. Turn left. Go past the supermarket. Marketi geç. Go past. Take the second right. İkinci sağa dön. Take the second right.
Take the first left. İlk sola dön. Take the first left. It's on your right. Senin sağında kalır. It's on your left. Senin solunda kalır. It's on your right. It's on your left. Peki yer sormak için hangi ifadeleri kullanırız? Onları öğrenelim. Önce ne deriz? Excuse me. Affedersiniz. Excuse me. How can I go to school? Okula nasıl gidebilirim? Ya da how can I get to school? Okula nasıl gidebilirim? İkinci olarak şu şekilde sorarız. Excuse me, where is the hospital? Affedersiniz, hastane nerede? Excuse me, where is the hospital? Üçüncü olarak şu şekilde sorabiliriz. Excuse me, is there a bank near here? Affedersiniz, yakınlarda banka var mı? Excuse me, is there a bank near here? Şimdi diyalog şeklinde yapalım. Birine bir yer soralım ve tarif edelim. Excuse me, how can I get to the cinema? Affedersiniz, sinemaya nasıl gidebilirim? Well, it's around Queen Road. Queen Caddesi'nde. Go straight ahead and take the second left. Dümdüz git ve ikinci sola dön. Then go past the restaurant. Restoranı geç. It's on your left, opposite the post office. Senin solunda kalacak. Postanenin karşısında. Karşılığında ne deriz? Thank you very much. Çok teşekkür ederim. Karşımızdaki kişi ise not at all diyerek bir şey değil der. Bu şekilde öğrendiğimiz kalıpları kullanarak birine bir adres tarifinde bulunabilirsiniz. Ve bir adres sorabilirsiniz. Siz de gördüğünüz resimdeki mekanların nerede olduğunu sorup, nasıl gidebileceğinizi sorup cevap vererek arkadaşlarınızla oyun oynayabilirsiniz. Nasıl sorabilirsiniz? How can I get to the supermarket? Markete nasıl gidebilirim? How can I go to the fire station? İtfaiye merkezine nasıl gidebilirim? Where is the library? Kütüphane nerede? Is there a park near here? Yakınlarda bir park var mı? Bu soruları sorabiliriz. Ve nasıl cevaplar verebiliriz? Cevap verirken ise öğrendiğimiz kalıpların hepsini kullanarak cevap verebilirsiniz. Düz git demek için go straight ahead. Sağa dön, turn right. Sola dön, turn left. Go past the school. Okulu geç. It's on your right. Senin sağında kalır. It's on your left. Senin solunda kalır. Bu kalıpları kullanarak bu sorulara cevap verebilirsiniz. Bu ünitemizde bu kadar. Bir sonraki ünitemizde görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.